II. Abdülhamit bakanlarının istifa etmesinden hiç haz etmezdi. Yani şunu derdi: ya sizi bakan yapan benim yani. Görevden alacaksam da ben alırım. Yani siz niye istifa ediyorsunuz? Bunun en ilginç örneği Serasker Mehmet Rıza Paşa'dır. Rıza Paşa, Abdülhamit'in yaklaşık 17 yıl bakanlığını yaptı. Günümüzdeki Milli Savunma Bakanı veya Genelkurmay Başkanı gibi bir görev. Bu süre içerisinde 20'den fazla istifası var Rıza Paşa'nın ama hiçbirini Abdülhamit kabul etmiyor. Rıza Paşa yoruldum diye olmuyor, hastayım diye olmuyor, bıktım diye olmuyor. Hiçbir şekilde istifaları kabul edilmiyor. Hatta Abdülhamit bir ara onu çağırıp bir daha istifa etmeyeceksin diyerek de ona bir senet veya bir kağıt dolduruyor. Ama ilginçtir, meşrutiyet sürecinde Rıza Paşa'yı görevden alıyor ve onun için şunu diyor: koynumda yılan beslemiş.